İyi günler, ben Burçin.
Selamünaleyküm.
Teşekkür ederim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ya sesinizi net alamıyorum.
Şu anda net alabiliyor musunuz?
He.
Evet, nasıl yardımcı olabilirim?
Benim internetim gidip, yani daha doğrusu bitip.
Evet.
Şimdi ben internete girdiğimde ne kadardan vuracaksın?
Ne kadar ücret yansıyacak? Bunu mu öğrenmek istiyorsunuz?
He, he.
Tabii kontrol edelim. Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim ben?
Oğuzhan Top.
Aradığınız bu numara hakkında mı görüşüyoruz?
He.
Sistemden kontrol ettiğimde şu anda VIPS kampanyasınız. Yani hattınızda 2 GB internetiniz bulunuyor.
He.
İnternetiniz sınırsız bir internettir. Herhangi bir aşım ücreti yansımayacak size.
Vallahi mi ya?
Efendim?
Şimdi ne kadar internetten video, Facebook'a, Twitter'a girdiğimizde yansımıyor mu?
Yansımayacak, evet.
Bu VOPS ne kadar, kaç ay sonra bitiyor?
Siz zaten şu anda VIPS kampanyasına üyeliğinizi gerçekleştirmişsiniz. Yani hattınızda 2 GB'lık sınırsız internetiniz var. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. 2 GB'a ulaştığınız zaman hızınız düşecek sadece. İnternet hızı düşecek.
Ha yani para gitmiyor. İnternet geliyor ama para gitmiyor.
Evet, para doğrudur, evet.
İnternet 2 GB bittikten sonra yine para gitmiyor.
Doğrudur.
Ama şey düşüyor.
Hızı düşüyor.
He.
Doğru.
İyi peki. Ya bir de bir şey soracaktım. Ya benim bu faturam hala çıkmadı bir kardeş.
Tabii kontrol edelim hemen.
He. Rahmet olsun ölmüşlere.
Faturanız çıkmış.
Vallahi.
Evet, sistemden kontrol ediyorum. Ama ödemişsiniz faturanızı. Şu anda bir borcunuz yok sizin.
Ha ben de onu söyleyeyim. Benim bu gelen, şimdi gelen faturam çıktı mı çıkmadı mı onu söyleyeyim.
Evet.
Ben diğer faturayı ödemişim.
Şu anda bir faturanız çıkmamış. Sisteme yansıyan bir faturanız yok şu an için.
Ne zaman çıkıyor?
Kontrol edelim.
He.
Ayın 9'unda çıkacak faturanız.
Biz ayın kaçındayız?
Biz şu anda ayın 1'indeyiz.
9 ay sonra mı çıkıyor?
9'unda çıkacak, evet.
İyi peki.
Peki, teşekkür ediyoruz aramış olduğunuz için. İyi günler dilerim.
Ne?
İyi günler diliyorum size.
Hadi peygambere komşu.
İyi günler dilerim.
Kapat da kontrol olmadı.